Merhaba, önemli görünmek önemlidir. Özellikle de önemli değilseniz.
Bu hafta size önemli görünmeye dair eşsiz tavsiyelerde bulunacağız.
Önemli görünmek için ilk intiba çok önemlidir. Duruşunuzu en baştan belli etmelisiniz.
Bir ortama girdiğinizde masaya koyacağınız nesneler, orada geçireceğiniz zamanın toplam kalitesini belirleyecek en önemli unsurdur. Telefon, araba anahtarı ve çakmak üçlüsü vazgeçilmezdir.
Ancak böyle noktalarda fark yaratmak önemliliğiniz için çok önemlidir. Siz masaya yeni bir şey koyun.
Fakat ilk intibadan sonrasına da dikkat etmelisiniz. Hal ve tavırlarınız masanın üstüne koyduğunuz nesnelerin niteliğiyle tutarlı olmalı.
Buna önemliliğin sürekliliği ilkesi denir.
Örneğin çalışın veya çalışır gibi yapın. Bir kafedeyken bir dizüstü bilgisayar kullanırsanız, insanlar sizin kafedeyken bile erteleyemeyeceği işleri olan meşgul ve önemli biri olduğunuzu düşünecek. Monitöre odaklanın. Odaklanın. İyice odaklanın. Ne yapıyorsun abi?
Çalışıyorum.
Ne çalışıyorsun kafenin ortasında?
İşlerimiz vardı biraz.
Ne işin var Allah aşkına? Ha?
Bir, birkaç iş vardı benim. Ya,
Ya ne işin var Allah aşkına kafenin ortasında bilgisayarla ne işin var?
yapmam gereken bazı şeyler vardı. İş, işle ilgili onları belki hallederim diye ben.
Ne yapıyorsun tam olarak onu söyle.
Facebook.
Heh.
Tamam abi, Facebook.
Fakat unutmayın, kullandığınız bilgisayar ne kadar büyükse siz de o kadar önemlisiniz.
Önem nesnelerinden bir diğeri de kartvizittir. Ve bir kartviziti kartvizit yapan üzerindeki unvandır.
Ve eğer kayda değer bir unvanınız yoksa onu siz yaratın. Önemli insanlar toplantı yapar. En sıradan arkadaş buluşmalarına bile toplantı deyin.
Ve bunun en inandırıcı olacağı süreç şüphesiz telefon görüşmeleridir.
Orada zorla benim yanıma gelecek. Benim halbuki kısa bir işim var. Ertuğrul'a vermişsiniz motoru. Ben ondan alayım. Şeyde araçta Farukgil'de olduğu için benim akşam şey işim var. Kusura bakma. Şu an çok önemli bir toplantıdayım. Ben seni beş dakika sonra arayayım, tamam? Tamam. Hadi görüşürüz.
Dün gece de işte çok önemli bir toplantımız vardı. Hani bayağı önemli bir toplantı. Devran Çağlar'la birlikteydik toplantıda. Neyse toplantı bitti. Ben e, çıktım, yola çıkalı on dakika oldu. Çat beni Okan Bayülgen arıyor. E, neredesin? E, acil görüşmemiz lazım. Dedim yani görüşemeyiz. Ben şu anda eve gitmem gerekiyor. Ben iki gündür sabahlıyorum, çalışıyorum. Nasıl görüşeyim yani sen? Bir dakika, Tarkan arıyor. Alo Tarkan.
Evet, ünlüleri de işe karıştırmak gerçekten çok akıllıca.
Diğer yandan seçkinliğinizin altını her fırsatta çizmek de çok önemlidir. Örneğin çok az kişinin sahip olduğu bir zevke sahipmişsiniz gibi görünebilirsiniz.
Ya da binlerce, milyonlarca insanla birlikte paylaştığınız bir özelliği yalnız size mahsusmuş gibi lanse edebilirsiniz.
Yani ben Kova burcuyum. Ben kendi burcumun özelliklerini taşıyorum ben. Hani kendi burcum olduğu için söylemiyorum. Kova burcu dahi burcudur yani. Kova'nın özelliği budur hani. Benim benim bilinen özelliğim nedir? Ben kolay unutur, zor affederim hani. Beni herkes böyle tanır, benden böyle bahseder hani. Ee, Cerebral Vagination diye bir grup var. İskoç grubu, biliyor musun? İnanılmaz iyi bir grup ya. Hani bütün dünyada sadece on iki kişi takip ediyor adamları. Hani müzikleri, sahne performansları inanılmaz. Ben o adamları şimdi bir albümünü arıyorum. Hiçbir yerde bulamıyorum yani.
Fakat eğer çok önemli görünmek istiyorsanız bir şeyleri Türkiye'ye ilk getiren siz olun.
Skydiving'i, su altı paintball'unu ve Kelebekler Vadisi'ni Türkiye'ye ben getirdim.
Tabii ki en nihayetinde önemli olmak kadar önemli kalmak da önemlidir.
Korea.
Evet, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Beyler ses gitti.
Ne kadardır?
E, alalım tekrar.
Almayalım ya. Hiç mi?
Alalım alalım. Şeyi...
Aha.
Yer mi peki? Tamam, yer o zaman.